Çözelim beş sorusunda. Elimde bir fonksiyon var. Bu fonksiyona bir ve iki koyduğum zaman toplamlarının yirmi olduğunu söylemiş. N'in ne olduğunu sormuş. İlk önce f bir fonksiyonu bulalım. Yani yukarıdaki fonksiyonumuzda x gördüğümüz yere bir koyacağız. birin karesinden bir, x gördüğüm yere bir koydum. Artı n eksi bir, artı bir ile eksi bir cırt birbirlerini götürdüler. F bir n artı bire eşit olmuş oldu. Daha sonra f ikiyi bulmak istiyorum. Yani x gördüğüm yere bu sefer iki koyacağım. ikinin karesinden dört artı iki n eksi bir. Toplama çıkarmalarımızı yapalım. dört ile ikiyi topladım. altı, bir çıkartırsam beş, beş artı n oldu. Daha sonra bulduğum bu iki sonucu ne yapmış bu arkadaş? Toplamış. Toplayalım. N artı bir ile n artı beşi topladığımda toplamın sonucu kaça eşit? yirmiye. yirmiye eşitledim. iki tane n, beş ile biri topladım. altı yirmiye eşitse iki n altıyı karşı tarafa attım. on dörde eşit oldu. Eksi altı olarak geçti. yirmiden altı çıkartırsam on dört. Her tarafı ikiye bölüyorum ki n'i bulayım. N de on dört bölü ikiden kaç gelmiş oldu? yedi.